Aziz kardeşlerim, bir süredir orman yangınlarıyla topyekün mücadele ediyoruz. Maalesef ciğerlerimiz yanıyor. Ormanlarımız başta olmak üzere açık alanlarda yangınlara sebep olacak davranışlardan uzak duralım. Yetkililerin ikazlarına uyalım. Yüce Rabbim ülkemizi ve milletimizi bütün afet ve felaketlerden muhafaza etsin. Hutbemizi Enfal suresinin kırk altıncı ayetinin mealiyle bitirelim. Allah'a ve Resulüne itaat edin ve birbirinizle çekişmeyin. Sonra gevşersiniz, gücünüz, devletiniz elden gider. Sabırlı olun. Allah sabredenlerle beraberdir.